Şimdi bu hafta içerisinde bana staj mağdurları, Bağkur tescil mağdurları çokça kez kızdılar. Dediler ki ya niye konuşmuyorsun sen bu konuyu, niye gündeme getirmiyorsun, niye bir şey söylemiyorsun falan diye. Haklılar da, çünkü staj mağdurları, Bağkur tescil mağdurları konuşulmuyor bu dönemlerde. Şimdi ben de konuşmama sebebimi şöyle açıkladım. Dedim ki yeni bir gelişme yok. Yeni bir gelişme yokken dedikodu üretebilirim. Anlatabilirim size, dedikodu haberlerinden de bahsedebilirim ama bu hoş olmaz, doğru olmaz, etik olmaz. Ben de dedim hani size söz olsun, Nalan Hanım'ı yayına davet ettiğim zaman tekrar tekrar soracağım. Bununla ilgili bir problem yok. Kafanızda bir soru işareti olmasın. Hatta kronolojik olarak bu görüşmenizi sordum. Akabinde de şunu ifade edeceğim. Bir gelişme var mıdır, yok mudur? Aynı durumda mıdır? İşte staj mağdurları, ABO, Bağkur tescil mağdurları, Astsubayların sivil okul borçlanması, biliyorum yani çoğu bizim kanalımızı takip ediyor ve bizlere de sorular soruyor. İkinci konuda artık EYT'yi inşallah hallettik gibi görünüyor.
Evet.
Bu görüşmemizdeki ağırlığımız, yani sizin ağırlığınız staj mağduriyeti, Bağkur tescil, ABO ve astsubayların sivil okul borçlanmasına yönelik mi olacak? Nasıl bir süreç yürüteceksiniz?
Önümüzdeki hafta gerçekten bizim için çok kritik bir hafta. Yani ben şimdi buradan bir şey söyleyeceğim Murat Bey. Ondan <laughs> sonra bir hafta boyunca benim telefonlarım yine susmayacak. Ama arkadaşlara ben sadece bunun tüyosunu vereyim.
Şimdi bunu söylerseniz daha çok ararlar.
Önümüzdeki hafta gerçekten kritik bir hafta. <laughs>
Bunu söylerseniz daha çok ararlar.
İnanın <laughs> biz önümüzdeki haftayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Elimiz yüreğimizle bekliyoruz. Gerçekten her konuda netlik kazanmasını beklediğimiz bir hafta. Bu sebeple de bir an önce bu haftayı atlatmak istiyorum artık.
Hı hı.
Bir an önce bitsin ki ondan sonrasında duymamız gereken şeyleri almamız gereken haberleri bir an önce alalım istiyoruz. Bu önümüzdeki hafta stajla ilgili, Bağkur'la ilgili, astsubaylarımızın, polislerimizin durumlarıyla ilgili güzel haberler alacağımızı umut ediyorum.
Peki şimdi bu gideceğiniz görüşmede benim anladığım kadarıyla siz bu şeyi konuşacaksınız. Bir çalışma olduğunu daha önce zaten bir yayınımız vasıtasıyla da ifade etmiştiniz. Bu çalışmanın detaylarını mı öğrenmeye çalışacaksınız?
Evet.
Ya da bu süreçle alakalı nasıl bir dönem olacağını mı sorgulayacaksınız? Yani bu konuyla ilgili hani birazcık daha detay paylaşırsanız, biliyorum çok fazla bir şey söylemek istemiyorsunuz ama yani gerçekten çok merak ediliyor o yüzden.
Murat Bey, inanın arkadaşlarımız kadar ben onlardan daha çok stresliyim. Ben onlardan daha çok baskı altındayım. Hem mağdurlar tarafından bir baskı var, hem siyaseten de bir baskı yapmaya çalışıyoruz. Bu sebeple ben artık şeye çok dikkat etmeye de başladım. Yani en ufak yapacağım bir söylemde arkadaşlarımızın umutlarını kırabiliyoruz. Veya bir yapacağımız bir söylemde umutsuzluk verebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun için de ben gerçekten arkadaşlarımdan çok özür diliyorum. Ve önümüzdeki haftayı bekleyelim arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yapılacak olan görüşmeler gerçekten staj için, Bağkur için ve astsubaylarımızın durumunda, gerçi onların hani bir genelgeyle bile çözülebilecek bir durumları olduğunu biliyoruz. O bakımdan o konuda benim için biraz daha rahat olmasına rağmen diğer konularda önümüzdeki hafta çok kritik bir hafta.
Hı hı.
Bu konuda oradan Ankara'dan gelecek haberler çok önemli olacak. Bunun üzerine de zaten biz nasipse Ankara yoluna düşeceğiz tekrar.
Hı hı.